Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Rüyada Adem Peygamberi, Hazreti Adem'i görmek, ilk insan, atamız, ilk peygamber. Onu görmek nasıl yorumlanırdır arkadaşlar? Malın mülkün çoğalacağına ilk önce şunu bilin arkadaşlar. Allah ve Allah'a ait olan şeyler. Şimdi şöyle meleklerini görmek, ayetlerini görmek, peygamberlerini görmek. Yani pek nasip olmaz herkese ama kendisini görmek asla kötü ve kötüye çıkmaz arkadaşlar. Her daim iyiliktir. Biz de Allah'a aitiz ama hani Allah'a ait olan bu semboller, bizim gördüğümüz görmediğimiz her şey Allah'a aittir. Ama bu saydığım semboller asla kötüye çıkmaz. Hazreti Adem'i görmek arkadaşlar malın mülkün çoğalacağına, yani kıtlığın biteceğine yorulur. Bir de neslinizin çok olacağına yorarlar arkadaşlar. Yani az bir şey varken neyin azsa o çoğalacak hayırlı şekilde. Yani nüfusun mu az çoğalacak, malın mı az çoğalacak. Gayet çok hayırlı ve güzel bir rüyadır. Hazreti Adem'i ben hiç görmedim, nasıl tanıyacağım rüyada falan diyorsanız bu rüya ilmi şöyledir arkadaşlar. Rüyanızda görürsünüz. Sabah kalktığınızda o gördüğünüz şey aklınıza gelir arkadaşlar. Şunu görmüşüm diye hemen beyninizde canlanıyor. Ben bal porsuğu hayatımda hiç görmemiştim. Porsuğu rüyamda gördüm. Neydi bunun adı dedim. Hemen aklıma geldi. Araştırdım Google'dan, aynısı rüyamda gördüğüm şey. Görüşürüz, hoşça kalın.